Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün <clears throat> meleklerden yine günün mesajı olarak bir kart seçelim istiyorum. Arkadaşlar benim sanki modum birazcık düşük. Böyle içimde bilmediğim bir sıkıntı var gibi. Bir huzursuzluk var arkadaşlar. Düşmanlıklar kartı geldi. Melekler bize düşmanlıklar kartını mesaj olarak iletiyor bakalım. Düşmanlıklar ne dermiş bize arkadaşlar. Aslında <clears throat> yani sebebini de bilmiyorum ama içimde böyle bir huzursuzluk var. Evet arkadaşlar, düşmanlıklar der ki bize, bu kartın üzerinde savaşmak için kılıcını doğrultan bir adam resmi vardır. Düşmanlıkların ortaya dökülmek üzere olduğunu ya da ortaya döküldüğü bir durumu da işaret edermiş arkadaşlar. Dikkatli olmamızda fayda var her zaman. Agresif enerji çevrenizde aşırı eleştirel, talepkar ya da kırıcı olan biriyle sözlü veya duygusal olabilir. Profesyonel veya sosyal bir çevrede bir sırtından bıçaklama ya da lekeleme söz konusu olabilir arkadaşlar. Yani çevremize dikkat etmemizi. Bu hilekar kartından farklıdır. Çünkü düşman enerjiler daha açık, daha ortadadır. Hatta bir süredir onlarla birlikte yaşıyor olabilirsiniz. Ama bu ister yeni bir enerji olsun, isterse eski. Şimdi kontrolü yeniden ele almanın zamanıdır. Tam zamanıdır. Başkalarının size onur kırıcı davranışlarda bulunmasına izin vermek, evrenin size aynı şeyden daha fazla göndermesi için açık bir davettir. Bu size riskli gelebilir ama şimdi ve her daim kendinizi savunma cesaretini gösterebilirsiniz. Arkadaşlar bu tarz kişilere dikkat etmemizi söyler. Düşmanlıklara karşı, yani her iyi niyetli insanın da gibi iyi niyetli gözüken insanı kendimiz gibi görmemeli. Mutlaka iyice anlayıp dinlemeli, dinlememiz gerektiğini de anlatır. Dikkatli olmalıyız yani arkadaşlar. Bugünün mesajı melek kehanet tarotlarından budur. Evrenden aldığım en güzel enerjiyle de olumluyorum. Bu tarz insanlara karşı korunmamıza niyet ediyorum arkadaşlar. Şimdiden şifa olsun diyorum. Hoşçakalın. Kalbinizden öpüyorum.